Selamünaleyküm. Değerli dostlar, sabah şeriflerimiz hayırlı olsun. Rabbimiz bizi bu imtihan sahası olan dünyaya gönderdi ve hayata nasıl tutunmamız gerektiğini ve bu geçici hayattan asıl hayata intikal ettikten sonra neler yaptığımızda pişman olmayacağımızı bildiren ilahi mesajlar manzumesi olan Kur'an gibi bir kitap, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir de eşsiz rehber ve peygamber gönderdi. Elhamdülillah. İşte biz dünyaya geldiğimizde şu görmüş olduğunuz fasulyeler gibi yavaş yavaş yeşermeye, hayata tutunmaya başlarız. Yavaş yavaş gençliğe doğru ayak atmaya, adım atmaya başladığımızda tutunacak dal ararız. Şu görmüş olduğunuz fasulyelerin tutunmak için, e, gerçekten ürüne durabilmesi için ayakta durmaları mümkün değil. Mutlaka bir dal bulacaklar, tutunacak bir mesnet arayacaklar. İşte bunların yol aradığı gibi insanlar da yol arar. Gençliğinde eğer seçmiş olduğu yolu doğru yol olarak, sırat-ı müstakim olarak, hak yol olarak seçerse o zaman hayatının sonuna kadar hububata, yani ürüne, yani imanın meyvesine durmaya başlar. Ne zaman ki ilerleyen yaşlarda eğer gerçekten o yol üzere devam ederse, şu görmüş olduğunuz gelişmiş, yetişmiş fasulyelerin o sırıklara yapışarak, sarılarak hayatta durduğu gibi bizler de tutunacak dal, yapışacak efendim kol olarak Kur'an ve sünneti seçersek, şu fasulyelerin sırıklara tutunduğu gibi biz de Kur'an'a ve sünnete, onun emirlerine, güzel ahlak ilkelerine sahip çıkarsak, yapışırsak, ancak o zaman gerçekten hem kendimiz için, hem çevremiz için, hem insanlık için, hem bütün kainat için dünya ve ahiret saadetini temin edecek ürünler, imanın meyvelerini e, gerçekten e, verebiliriz. Aksi takdirde hüsran oluruz, yerde sürünürüz, gelen üstümüze basar, giden tepeler ve rezil ve rüsvay oluruz. Gelin dostlar, henüz daha iman yapraklarımız Sararmadan, dökülmeden ve ömrümüz sona ermeden Kur'an ve sünnet dalına yapışalım. O güzel hastaneye yatarak tedavi olalım. Güzelce Kur'an şifasıyla ameliyat olalım ve peygamber e, eczanesinden, sünnet eczanesinden e, hangi ilacı, hangi dozda, ne zaman, nasıl kullanacağımızı öğrenelim ve buna göre müreffeh bir hayat sürelim. Asıl ölümsüz hayatta nedamet duymayalım. Bu duygu ve düşünce ile gününüz hayırlı olsun. Ağzınızın tadı bozulmasın. Rabbim Azze ve Celle Hazretleri bedenlerinize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Yuvalarınıza mutluluk ve huzur versin, anlayış versin, sekinet versin, meveddet versin ve Rabbim Azze ve Celle Hazretleri haramın zerresini dahi nasip etmesin. Yediğimiz, içtiğimiz, aldığımız, verdiğimiz her şey ama her şey helalinden olsun. Yavrularımız, nesillerimiz ve nefislerimiz İslam'a, Kur'an'a ve sünnete sarılan, onlara sahip çıkan ve onları yaşam biçimi haline dönüştürme sevdasıyla yanıp tutuşanlardan eylesin. Gününüz hayırlı olsun. Rabbim Azze ve Celle Hazretleri ömrümüzün sonuna kadar haktan, adaletten, güzellikten ve paylaşım duygusunu yeşertmekten ve paylaşmaktan uzak eylemesin.